Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda e, makyaj yaparken rahatsız olduğum, sinirlendiğim şeylerden konuşacağız. Ama bu sinirlendiğim şeyler sadece sokakta yürürken başıma gelen şeyler. E, ben buraya her şeyi not aldım. Not alma sebebim bir on iki eksikliğim, ben unutuyorum. Unuttuğum bir şey olmasın diye ayrıca aldım. O zaman tekrardan sinir olmaya başlayalım. Şimdi gözümün üzerine kapatıcı sürürken, sürürken yalnız Türkçe'ye bakar mısınız? Sürerken e, ilkiyle başlamak istiyorum. Yolun ortasından yavaş yürüyen insanlar. Şimdi ne demek istediğimi başta anlamayacaksınız. Çünkü e, ben hızlı yürüyorum. Belki siz yavaş yürüyorsunuzdur. Ben hızlı yürüyen bir insanım. Tamam, çok hızlı değilim. Bana hızlı yürüyen insanlar vardır. Ama ben genel anlamda hızlı yürüyen bir insanım. Genel anlamda. E, tamam yavaş yürüyebilirsin sen. Bunda bir sıkıntım yok. Hani hızlı yürümeye alışık değilsindir veya yaşlısındır. Bunda bir sıkıntım yok. Ama
Niye yolun ortasından yürüyorsun?
madem yavaş yürüyeceksin, yolun kenarından yürü. Yolun kenarından yürü. Bunda bir şey yok yani. Hani bunda ne gibi bir şey, hani bunda kızacak bir şey yok.
Yani bana kızamazsınız bu konuda.
Yolun ortasından yürüyeceğine kenardan yürü. Ki benim gibi e, hızlı yürüyen insanlar veya acelesi olan insanlar hızlı. Şimdi bir yürüsün, şuradan ten rengisini alıyorum. Ten rengisini konuşamadım. Daha bugün başıma geldiği için zaten bugün bu fikir aklıma geldi. Bugün başıma geldi bunlar. O yüzden hala biraz sinirimi atamadım. Dedim ki ben bunu niye video kaydetmiyorum sonra. Yani mantıklı. Bir yandan da makyaj da seçmedim hiç. Nasıl bir makyaj yapacağımı da bilmiyorum. Direkt açtım kaydı başladım. <laughs> Bendeki hırs yani. Şimdi e, Rival'in paletini aldım. E, şuraya gölge geçiyorum. Klasik kahve bir gölge. İkincisi yine e, aynı hesap. Yol ortasında dikilen insanlar. Tamam, telefonda bir işin olabilir. Biriyle muhabbet ediyor olabilirsin. Veya vedalaşıyor olabilirsiniz. Bunu yolun kenarında yapmaya ne dersin? Hani böyle insan böyle insanları böyle bekletmek yerine yolun kenarında yapmak daha mantıklı değil mi? Ve niye kendinizi küfür ettiriyorsunuz mesela? Ne gerek var, değil mi? Yavaş yavaş üçüncüsüne geçelim. Kaldırıma motor, bisiklet falan park edenler. Ya benim yaşadığım şehirde, sizde öyle mi bilmiyorum. Kaldırımlar zaten arka tarafım kadar. Yani şimdi söylemek istemiyorum o kelimeyi. Ama siz anladınız yani. Kaldırımlar arka tarafım kadar yani. Bir de buraya motor falan park ediyorlar. Ayrıca gıcık oluyorum.
Yani zaten yollar da şey böyle hani arabalar da dip dibe geçiyor böyle kaldırımlar. Ben mecburen yoldan gitmek zorunda kalıyorum. Ama tam karşıda park yeri var. Kardeşim oraya park etsene. Yer olmasa yine bir şey demeyeceğim. Bomboştu orası ya. Bomboş orası. Ondan sonra ha bu bir numaralı gıcık olduğum şey. Bu bir numara yani bu number one direkt. Bu direkt number one yani benim için. Kahve önünde oturup bakışlarıyla taciz eden dayılar var. Yani sizin o taraflarda var mı bilmiyorum. Bizim bu tarafta var. Yani şöyle bir senaryo düşünün. Yolda gidiyorsunuz, tamam mı? Oturmuşlar. Ondan sonra kaldırımı doldurmuşlar ayrı. Zaten geçiş yok. Ya e, beni ciddiye almayacaksınız şu an ama abartıyorum. Kaldırım şu kadar. Gerçekten bu kadar kaldırım. Hani yalan değil. Oradaki kaldırım bu kadar ve oraya oturuyorlar. Ben yine yolun ortasından yürümek zorunda kalıyorum. Neden? Neden? Yani ne gerek var? Tamam oturuyorsun. Tamam hadi bu biraz tolere edebilir. Niye böyle bakıyorsun? Zaten ben böyle bir durumla karşılaştığım zaman şöyle bir bakış atıyorum. Böyle gidiyorum ya. Böyle gidiyorum ya. Yapıyorum. <laughs> Ben de onlara gıcık. Ama hak ediyorlar. Kabul edin, hak ediyorlar bence. Diyorum paletini kullanacağım. Şu pembe tonunu kullanabiliriz aslında. Çok tatlı bir pembe bu. Böyle çok tatlı. E, pudra pembesi gibi biri. E, açık konuşmak gerekirse çok belli olmuyor. <laughs> E, şu en koyu kahvesini alacağım. Çok acı bir kahve. Bir yandan boş durmayalım. Bir yandan da <clears throat> devam edelim. Yol vermeyen arabalarımız var bir de. Yaya geçidindesiniz. Ee, sanki kıyamet kopmuşçasına gidiyorlar. Asla yol vermiyorlar. Kendimi yola atmak zorunda kalıyorum ve bana korna çalıyorlar. Niye? Yaya geçidinde e, yola atladığım için. Yol mu verecektin sanki? Sen sanki yol mu verecektin de? Yani sanki herif yol verecek de ben atladım diye korna çalıyor bana. Ben benim dürüst tepkim şu. Yaya geçidi abi. Yaya geçidi abla. <laughs> Sonra bana ters ters bakıyor, bir şey diyor. Şimdi gözaltım biraz, gözlerim konuşamıyorum.
Two thousand years later.
Maybelline'in Color Stop kullanacağım.
Bence güzel yakışır bu makyaja. Ne diyorsunuz? Şu göz kapağımın ortasına. Şimdi Essence'in e, siyah tekli farıyla eyeliner yapacağım farla. Oturtma fırçasıyla yapıyorum ben. Çünkü bu şey daha ince geliyor bana. Eyeliner fırçası daha zor geliyor niyeyse. Orada şu kirli görüntüye aldanmayın. Birazdan concealer'ı şöyle şık yapacağız. Orası böyle jilet gibi olacak. Şimdi bunu da atacağım. Bir de e, Türkiye'nin genel sorunu her şeye karışan yaşlı bir kesim vardır ya. Erkek kadın fark etmez. Her şeye karışırlar böyle. Hani sanki ben onların torunuyum veya böyle e, laf söylemeye hakları varmış gibi bana söylenirler. Ki genelde bu kıyafet mevzusundan olur. <laughs> Bunu yaşlı teyzeler çok yapar. E, sanki ben onların bir şeyiymişim de beni uyarmaya hakları varmış gibi. Yani resmen e, uyarma adı altında taciz ederler. Bu arada ben video öncesi e, yüzümü nemlendirdim. Pardon, önce yıkadım, nemlendirdim, bazımı sürdüm, öyle geldim. Yani şimdi direkt fondöten, şak diye fondöten sürünce düşüp bayılmayın orada. <laughs> Elim de hep buna gidiyor bu arada. Ne bileyim, bunu çok seviyorum ben. Bunun yeri bende ayrı. Ben bunu çok seviyorum bu fondöteni. Böyle elimden alıyorum ve yüzüme pat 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 vuruyorum. Şimdi yavaştan gelelim e, diğer sinir olduğum muhabbete. Yere çöp atan, tüküren insan dışı varlıklar var. Bak, sigara izmaritini şey olabilir. Tamam, bu biraz da kabul edilebilir. Çünkü zaten küçük bir şey. Hani bir de biraz sorunlu bir e, çöp diyelim biz ona. Çünkü iyi söndürmezsen çöpte yangın çıkabiliyor. Abur cubur paketleri, çekirdek kabukları. Yani sen bunu niye yere atarsın? Zaten sen onu bakkaldan alırken sana poşetle veriyorlar. Poşetini çöp torbası olarak kullanabilirsin. Bunda ne var? Yani bunu yapsan ölür müsün? Ama affedersiniz, balgamlı tükürük atıyorlar yere. Ve bu orada kalıyor. Midem kalktı. Aklıma geldi, midem kalktı yine. Yani senin ne hakkın var benim midemi kaldırmaya? Ne hakkın var? Sen kimsin ya? Sen kim köpeksin yani? Yapmak için, toparlamak için. Şimdi Tarte'ın concealer'ını sürüyorum. Şimdi bunu da atmaya başlıyorum. Bahsettiğim buydu. Bakın, jilet oldu burası. Kaşlarımızı da yapalım artık. Ee, Wet n Wild'ın e, kaş kalemini kullanacağım. Yani şöyle zaten görmüşsünüzdür. Herkes de var. Belediye de atmış gibi herkes de var. MAC'in kahverengi göz kalemini kullanacağım göz altım için. Aa, bir dakika, concealer sürdüm. <laughs> Biraz iz bırakacak ama toparlarız, sıkıntı yok. Evet. Bunu da sürdük. Ondan sonra Wet n Wild'ın şu rengini. Oh, gösterebildim sonunda.
Videonun konseptini unuttum şu an bir <laughs> saniye. Aslında taciz edenlere söylememe bile gerek yok. Ama bazı kesim var. Ee, tanışmak istemek taciz değil diyorlar. Normal şartlar altında değil. Hani gidersin kızın yanına veya e, erkeğin yanına. Sadece erkekler yapmıyor bunu, kızlar yapıyor çünkü. Gidersin e, tanışmak istediğin kişinin yanına. Merhaba dersin önce. O da merhaba der. Sonra dersin ki tanışabilir miyiz? Evet derse devam edersin. Ama hayır derse tamam deyip oradan defolup gitmek zorundasın. Gitmiyorsan taciz edersin, anladın mı? Hani gitmiyorsan taciz ediyorsun demektir bu. Ee, Chanel'in maskarasını kullanacağım. Şimdi ise N Y X'in e, contour stick'ini kullanacağım. Gelelim diğer sinir olduğum şey. Abartı derecede küfür edenler. Genelde bunu liseler yapıyor. E, abartı diye üstünü çiziyorum çünkü ben de küfür ediyorum. <laughs> Ama şimdi benim şöyle bir şeyim var. Hemen köpürmeyin. Benim şöyle bir e, durumum var. Ben öfkemi kontrol edemeyen bir insanım. Ben sinirliysem öfkemi maalesef ki e, küfürle dışarı atıyorum. Ama bu çok nadir oluyor. Ben bunu hayatımda en fazla bir veya iki kere yaşamışımdır. Ama benim bahsettiğim, e, sinir olduğum dediğim aşırı küfür edenler şöyle bir şey yapıyor. Her cümlenin sonuna koyayım ekliyor yani. Anlarsınız. Her cümlenin sonuna eklenmez o yani. Bir kere sinirlenirsin. Hayır ben senin dersin mesela. Tamam, bu zaten herkesin yaptığı bir şey illaki. Ben yapmayan insanlar nadirdir. Herkes illaki hayatında bir kez olsun küfrediyor. En azından benim çevremdekiler. <laughs> Nars'ın e, şeyini... Ah, ismini unuttum. Ne deniyordu buna? Blush, blush. Ne deniyordu buna? Kontür, highlighter. Allık. <laughs> Nars'ın aldığını. <laughs> Çok sıktım. Elimin ayarına ya. Hala çok fazla yüzüme bile çok fazla sürdüm. Elimde hala var. Hayır, çok para bile silemiyorum. Tamam. Oha, kurtarmıyor bile. Oğlum şey değil mi? Daha doğal dursun. <laughs> Kendimi kandırmasak ya. Balm'ın highlighter'ını e, sürüyorum. Şimdi MAC'in şimdi MAC'in Velvet serisini süreceğim.
Bu ruja bayılıyorum. Kaymak gibi bir şey böyle. O kadar kolay sürülüyor ki ve dudakları hiç kurutmuyor ki. Hiç kurutmuyor. Ve bayağı da kalıcı bir şey. Ama ben <laughs> ne yapıyorum? Üzerinden lip gloss geçiyorum. Neden olmasın ama. Bakın daha güzel oluyor. Bence güzel oldu. Şimdi ise gelelim sabitleme spreyine. Bu arada benim şikayet edeceklerim bitmişti. <laughs> Biraz geç söyledim, farkındayım. Benim şikayet edeceklerim, e, ettiğim konular bitti. Maybelline'in Lasting Fix e, sabitleme spreyini sıkacağım. Buraya gelmedi. Tamam. Makyajımız bitmiştir. E, tamam, e, artık bitti. E, benim sayacaklarım, söyle-, söyleneceklerim de bitti. Makyajım da bitti. Artık videonun e, bitme vakti geldi. E, ben de ayrılmak istemiyorum. Daha sizinle konuşacak çok şeyim vardı. Ama makyajım bitti. E, hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.